AGS'ye girebiliyorum, yani Milli Eğitim Akademisi'ne. Şunu düşünüyorum, eğer AGS olmadan öğrencilerle tanışsaydım şu anki nesilde felsefe yapma becerisi ne durumda bunu bilmiyorum. Yani ben teorik bağlamda felsefe öğrendim, felsefe nasıl yapılır bunu öğrendim fakat öğrencilere bunu nasıl öğreteceğim ve karşımda felsefeyi hiç bilmeyen bir nesil olacak. Dediğim gibi yine başta teknolojiye çok fazla maruz kalmış bir nesle felsefe nasıl yaptırılır bilmiyorum. Bunu son bir senede birkaç gün, haftada birkaç günle öğrenmek ciddi bir sıkıntı.
Ben Milli Eğitim Akademisi şu konuda fırsat olarak görüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi hizmet içi programlarını bütünlüklü ele alabilmesi açısından önemli bir fırsat. Ama burada tabii ki programların ne kadar güncel olduğu, ne kadar sahanın ihtiyaçlarına ve mevcut durumun ihtiyaçlarına uygun bir şekilde tasarlandığı kısmı çok kritik.
Eğitim fakültelerinde özellikle kuram ve uygulama dengesinin çok dengeli olmadığına dair bir eleştiri söz konusu. Milli Eğitim Akademisi'nde verilecek eğitim de özellikle uygulama temelli ve öğretmenlerin mesleğe atıldıktan sonra hem okul içerisinde yaşadıkları hem okul dışında karşılaşabilecekleri alanlara yönelik deneyim ve beceri kazandırmasına odaklanması gerekiyor. Bu doğrultuda kuram ve uygulama dengesinin gözetilmesi gerekiyor. Milli Eğitim Akademisi'nde verilecek eğitim içeriklerinde de kuram ve uygulama dengesinin uygulama lehine arttırılması bu riskin bertaraf edilmesi konusunda önemli fırsat olarak karşımızda duracaktır.